Çıktı ama.
Onu hatırladım. Evin içinde bir çığlık.
<laughs>
Bir çığlık. Bir bağırıyor. Dedim ne oluyor? Dedim aha Yusuf Eren dedim koltuktan düştü herhalde. Dedim kafa üstü çakıldı koltuktan yere. Niye kapatıyorsun? Ya bakacaktık, kuyruğuna bakacağız demedim mi arkadaşım ben? Dedim.
Demedin.
Dinlemiyor beni ya. Dur şimdi.
Duruyorum.
İyi izleyin arkadaşlar.
Ya neyi izleyeceğiz?
Kuyruğuna bakın. Kuyruğuna.
Hayır.
Değil mi arkadaşlar? Haksız mıyım arkadaşlar?
Ya hayır.
Bana destek verin. Destek istiyorum. 1268. deneme hala bir şey yok. Şimdi sonra Yusuf Eren hesabına girebilecek mi? Az sonra. Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün yine PK XD'deyiz ve Yusuf Eren bugün bize parlak pet bulmaya çalışacak. Bakalım bulabilecek mi? Bana bulabilirim gibi düşüncelerle geldi ama ben bilmiyorum. Yusuf Eren ne diyorsun? Bulur musun bugün?
Bulamayabilirim ama bulabilirim de. <laughs>
Bulamayabilirim ama bulabilirim. Hadi bakalım bulabileceğim mi bulamayacağım mı? Neler yapacağız, nasıl yapacağız? Sen şimdi anlatarak başla, ben izliyorum sadece. Ben böyle yayıldım izliyorum.
Ama biz bu videoda yani denemek amaçlı parlak pet vardır diye parlak pet bulmaya çalışacağız.
Ha.
Parlak pet çıkarmayacağız yani.
Tamam, parlak pet çıkartmayacağız, bulmaya çalışacağız. Okey, tamam.
Ya, yeni parlak pet gelmiş mi ona bakacağız.
Hop, aboneliği iptal et deme.
Allah. Of, ödüm. Ödüm koptu.
Şimdi çıkış yap dedik.
Tamam. <laughs> Yanlış bastım.
Niye çıkış yap dedik?
Çıkış yaptım. Çünkü
Ha, yeni hesap açarak mı çıkartmaya çalışacağız?
elmasım var mı, elmasım harcamayacağım.
Aa. Peki şimdi çıkış yaptın sen, geri nasıl hesabına gireceksin?
Sence?
Şifresini hatırlıyor musun?
Evet.
Ben hatırlamıyorum. Sen hatırlıyor musun?
Evet.
Eminsin yani.
Evet eminim.
Tamam, söyle bakayım benim kulağıma, arkadaşlar duymasın. He, o olmayabilir bence ama neyse. Bakacağız artık. Evet arkadaşlar, sonuna kadar izleyin videoyu. Yusuf Eren hesabına tekrar girebilecek mi, giremeyecek mi?
Tamam, şimdi mağazaya gidiyoruz.
Tamam, girdik.
Şimdi bizim deneyeceğimiz hayvanlardan biri. Şimdi bunun parlağı geldi. Bunun da parlağı geldi.
Tamam.
Bunların üçü eş ama bunun parlağı gelmedi.
Gelme, hiç gelmedi mi?
Gelmedi.
He.
Bunu deneyeceğiz.
Biz bunu deneyeceğiz. Bunun parlağı çıkarsa
Yani <laughs> hayır.
yaşadık. Bana göndereceksin değil mi çıkan parlak pet? Ya neden?
Hayır. Kendime göndereceğim.
Oo, böyle olmaz. Böyle olmaz. Kapatıyorum arkadaşlar. Videoyu bitiriyorum ben.
Hayır.
Çıkarsa bana göndermen gerekiyor.
Hayır.
Göndermeyeceksen gerek yok yani. Bunun videosunu çekmeyelim. Sen kendi kendine yap.
Ya neden? Hayır.
Değil mi arkadaşlar? Haksız mıyım arkadaşlar?
Ya hayır.
Bana destek verin. Destek istiyorum.
Tamam bakalım var mı? Çıkarsa bu arada şok olurum. Tabii ki de çıkmadı.
Çıkmadı. Ne oldu? Çıkmadı ya.
<laughs>
Ya çıkmaz işte. Bana gönderseydi tamam baba sana göndereceğim falan deseydi belki çıkardı. Belki.
Hadi bakalım. Şimdikinde çıkacağım. Ya bizi bir rahat bırak.
Bir parça mobilya al diyor.
Almayacağız. Yapmışız onu.
Yapmış mıyız?
Evet, çıkacağız şimdi tekrar.
Ne mobilyası alacağız? Bir koltuk takımı alsaydın, köşe takımı lazım bize.
Baba.
Yani çıkış yap diyor, iptal diyor sonra. Hep aynı.
<laughs>
Evet, şimdi ne oldu? Birinci deneme offside.
Çöp oldu. <laughs>
Nortungen.
Evet. Birinci deneme olmadı.
Şimdi ikinci denemeye mi girdik?
Evet. İkinci denemeye girdik.
Tamam, girdik.
Yine oynayalım.
Burada herhangi bir ayar mayar bir şey yapmıyorsun herhalde, değil mi? Direkt giriyorsun oyuna.
Hı. Evet.
Hadi ikinci hesabı açtık.
Hadi bakalım.
Bakalım şimdi ne olacak? Bunun adı ne? Bu petin adı?
Kurşun geçirmez kedi.
Kurşun geçirmez kedi. Silah mı var bu oyunda da kurşun geçirmez kedi koymuşlar?
He yok, neon kedi.
Neon kedi.
Burada öyle gözüküyorsa öyledir.
Yani neon kedi. Kurşun ne ya?
Hı.
Allah Allah.
Oyunda silah var ki.
Evet bakalım hadi.
Ama PUBG gibi değil sadece. Şimdi tamam. Yine bakalım.
Yine
Yok.
ne oldu? Kulakları parlak olmuyor mu? Sayılmıyor mu?
<laughs> O zaten büyüyünce kulakları, o büyüyünce zaten kulakları parlak oluyor.
Kulakları parlak sayılmıyor mu yani? Tamam işte parlak pet al sana parlak pet yani. Bu da parlak işte.
Ya abartma, hayır.
Nasıl abarttım? Ben neyi abarttım ya? Arkadaşım neyi abarttım ben, bana bir söyler misiniz ya?
Sence? <laughs>
Kulakları parlak.
Tamam kulakları parlak da. Bütün hepsi parlak değil işte.
He, tamamı mı parlak olması gerekiyor? Tam kuyruğu da parlak olsa olmaz mı?
He.
Sanki kuyruğu da parlak gibi gelmişti bana da.
Olmaz. Olmaz. Bunun kuyruğunu gördün mü ki sen?
Bakacağım.
<laughs>
Aha, orada kuyruğu var işte.
Ya evet kuyruğu var da büyütürken kuyruğunu gördün mü ki sen?
Tamam var. İşte gördüm, gözüme çarptı gibi geldi. Sanki parlakmış gibi geldi bana. Dur bakalım.
Yo.
Şimdi dikkat edeceğiz arkadaşlar. Kuyruğu parlak mıymış, değil miymiş? Bak.
Heh tamam.
Tamam. Şimdi hadi kuyruğuna bakacağız. Kuyruk bak, kuyruğu da parlıyor işte.
Baba zaten bütün hayvanlarda böyle yanlarından bir ışıltı çıkıyor.
Tamam işte.
Bak bu ışıltı.
Bak bak bak, kuyruğa bak, kuyruğa bak.
O zaman PKX'deki...
Parlıyor. Yıldızlar mıldızlar var bir de.
Ya. Uf, baba. <laughs> Vallahi hiç öyle değil ama.
Bence öyle.
Değil.
Bana sırf o parlaklığı göstermemek için son seviyede şey yaptın.
Değil.
Hızlıca kapattın hemen.
Yo ne alaka?
Bir dahakinde kapatma, bakacağız. Bakacağız kuyruğuna. Bakacağız yani, ben bana ne ya? Parlak arkadaş. Ne diyorsun sen ya, orada kameraya sessiz sessiz bir şeyler söylüyorsun. Hayırdır? Sen hayırdır?
Tipe bak. Mor olduğu için çıkar bari.
<laughs>
Belki de mor olduğu için çıkar.
Ya parlak pet falan çıkmaz arkadaşım. Neden biliyor musun? Çünkü çıktığı zaman bana vermeyecekse, benim hesabıma göndermeyecekse, benimle onun takasını yapmayacaksa çıkmayacak. Bu kadar basit.
Yo. <laughs> Tam sana vereceğim.
Bu sefer reklama basma.
Tamam. İşte basıyorum.
İkide bir reklama basıp basıp duruyorsun. Bak şimdi ne oldu?
Hiçbir şey.
Tamam. Şimdi geliştir. Bunda hemen kapatma.
<laughs>
Niye kapatıyorsun? Ya bakacaktık, kuyruğuna bakacağız demedim mi arkadaşım ben? Dedim.
Demedin.
Dinlemiyor beni ya.
Demedin.
Bir şey söyleyin arkadaşlar. Yusuf Eren'e bir şey söyleyin. Bir anlatın. Babaların sözü dinlenir değil. Bir şey değil.
Bu tablet benim. Oyun da benim.
Olabilir.
Parlak pet de benim. <laughs>
Allah Allah. Allah Allah. Tamam, ben de kendi tabletimden, artı kendi telefonumdan, artı kendi bilgisayarımdan aynı anda 3 tane yeni hesap aça aça denerim, kendi kendime çıkartırım. Sana da vermem.
Tamam verme. Ben de kendim çıkartırım. Ne olmuş?
Takipçilerden birine de hediye ederim onu.
Tamam. Daha iyi.
Nasıl ama?
<laughs> Daha iyi değil mi?
İşte ne kadar bonkör bir insanım görüyorsunuz.
Daha iyi değil mi zaten? Onlara vermez.
Tamam, bu sefer hemen geçme.
Tamam.
Tamam, devam et. Bir seviye daha yükselt. Geçme hemen.
Heh.
Bir tane bas. Dur. Dur şimdi.
Duruyorum.
İyi izleyin arkadaşlar.
Yani iyi izleyeceğiz.
Kuyruğuna bakın. Kuyruğuna. Parlıyor mu parlamıyor mu?
Baba hiçbir şey yok.
Parlıyor işte, bak burada böyle bir parlaklık var. Görmüyor musun? Etrafında şey yapıyor.
Geç. Video uzun olacak.
Oo. Ne oldu? Kaçıncı deneme bu? 365. deneme, hala bir şey yok.
<laughs> Evet. Ama ben zaten parlak pet uzun zamandır gelmediği için bu içeriği çekiyoruz şu an.
Ha, tamam, uzun zamandır gelmediği için çekiyoruz da gelmeyen şeyi nasıl çıkartacağız ben onu anlamadım.
Baba.
Çıkar mı?
Belki de gelmiş de kimsenin haberi yok.
Ha. Öyle diyorsun.
Biz onu bulmaya çalışıyoruz zaten sabahtan beri.
Gelmişse kimsenin haberi yoksa diyorsun, biz diyorsun çıkartabilirsek diyorsun.
İlk defa biz sunmuş olacağız diyorum.
Ha, ilk defa biz sunmuş olacağız diyorsun ve sen o parlak peti bana gönderirsen ilk parlak pet benim olmuş olacak. İşte bu.
Bu dünyadaki ilk parlak pet değil.
İşte bu olsun. Yok, bu petin ilk parlağı benim olmuş olacak işte çıkarsa.
Yok, benim olacak.
Ve ben de artık hesabımla oyuna girip böyle şey yapabilirim. Benim parlak petim var diye böyle göğsümü gere gere dolaşırım.
Ne oldu?
Neden?
Yine mi çıkmadı?
Çıkmadı. Buraya bakmayıp da 2 saat oraya konuşursan çıkmaz tabii.
Ben kameraya konuşuyorum. Ben arkadaşlara konuşuyorum. Sen bana parlak pet vermiyorsun. Ben bitti artık. Bitti.
Tamam, parlak pet vereceğim ben sana.
Vereceksin mi?
Vereceğim.
Gerçekten mi?
Evet.
Yemin et.
Haram.
<laughs> Tamam. Vermeyecek. Anlaşıldı. Boynum bükük bekliyorum arkadaşlar. Boynum bükük kaldı.
Yok, vereceğim.
<laughs> Yusuf Eren ne oldu ya? Bir parlak pet bulamadık ya.
<laughs>
Ne yapıyorsun? Sürekli giriyorsun giriyorsun çıkıyorsun ama yok bir şey yok yani.
Belki çıkacak.
Ne çıkacak? Hiçbir şey çıkacak. Çıkmayacak. Bence çıkmayacak.
Çıkmayacak.
Çıkacak mı?
<laughs>
Cak. Nasıl ama?
İyiymiş.
<laughs> Hadi bakalım bir daha.
Hadi. Bak sus şimdi.
Ne yapıyoruz? Dua ediyoruz.
Allah'ım inşallah beyaz sarı bilmem bir şey olur. Bütün hepsi turuncu olur, amin.
Amin. Aa, hiçbir şey olmadı.
Hiçbir şey olmadı.
Yani bence de olmayacaktı zaten bence de yani. Ben öyle düşünüyordum zaten. Benim kalbim temizdir. İçim temizdir benim. Yani ben düşündüğüm şeyler çıkar böyle genelde. O yüzden zor. Evet arkadaşlar, bir sohbet edelim ya. Yılbaşında ne yapıyorsunuz? Var mı planlar, hazırlandı mı?
Sen sohbet et, ben çıkarsa söyle.
Tombalalar hazır mı? Bizim o tombala hazır bak, yeni bir tombala almışız. Uf, 10 numara. Tombalamız hazır. Böyle çarkı felek gibi çevirip çevirip top döküyorsun. Çok güzeldi. Aldık valla. Bu yılbaşı o tombalayla oynayacağız.
Baba.
Evet.
Hani biz 2 saattir bu kediyi deniyoruz ya, bir tane de başka hayvan deneyelim.
Deneyelim. Yani denemek bedava nasıl olsa.
Evet, nasıl olsa denemek bedava.
Nasıl olsa bedava.
Herkes isteyip çıkıp kaybedip.
Cebimden para çıkmadığı sürece problem yok arkadaşlar.
Evet. İster bütün herkes hesabını kaydedip hesabının ne olduğunu bilip.
Sen Yusuf Eren gibi bilmiyorsanız sonra sıkıntı yaşarsınız, söyleyeyim. Şimdi Yusuf Eren hesabına giremeyecek.
Hayır.
Videonun sonunda göreceksiniz. Giremeyecek ve pişman olacak bana videonun başından sonuna kadar söylediği şeyler için çok pişman olacak. <laughs>
Tamam, sen parlak peti vereceğim.
Ya işte böyle parlak peti verirsin bana. Biraz tehditle aldım ama olsun. Bak hala orada bir şeyler söylüyor, vermeyeceğim falan diyor değil mi?
Ya.
Duymuyorum sanıyor. Babalar duyar.
<laughs>
Babalar görür.
Evet.
Şimdi bu köpek balığını deniyoruz şu anda.
Köpek balığının da parlak peti hiç çıkmadı değil mi?
Evet, çıkmadı.
Hadi bakalım.
Yani şurada Kirpi Sonic vardı da Kirpi Sonic çıkmıştı.
Bu kaçıncı denememiz oldu? 1268.
Evet.
1268. deneme hala bir şey yok.
<laughs> Evet. Ama belki parlak pet vardı da bizim haberimiz yoktur.
Diyorsun. Hala o umuttasın. Aha parlak.
Ya.
Beyaz ışık vardı ama görmüştüm.
O bütün hayvanların geçişinde oluyor.
Böyle parlamıştı, gözümü almıştı benim.
Benim de.
Böyle gözüm kamaştı onu görünce.
Ama rengi değişmesi gerekiyor. Öyle olmuyor.
Öyle diyorsun.
Atıyorum ki gri iken gri olursa olmuyor.
Ne olması gerekiyor? Gri iken yeşil mi olması gerekiyor?
Herhangi bir renk işte.
Herhangi bir renk.
He.
Böyle buz mavisi falan.
Olabilir yani.
Olabilir.
Her renk olabilir.
Tamam.
Bak kara, bu kara kesin çıkacak şimdi.
Tamam.
Kara olduğu için çıkar.
Diyorsun.
Hı hı. Evet. Şimdi arkadaşlar biliyor musunuz, ben bir keresinde Dalmaçyalı böyle videoda parlak yapmaya çalışacaktım. Dalmaçyalı'nın vardı ya, ama ben kendimi tutamadım her zamanki gibi. Sonra gittim tekte bir bastım, pembe Dalmaçyalı çıktı.
Pembe dalmaçya. Videoda mıydık biz o zaman sanki?
Değildik.
Değildik değil mi?
Değildik.
Evet. Doğru.
Tekte çıktı ama.
Onu hatırladım. Evin içinde bir çığlık.
<laughs>
Bir çığlık. Bir bağırıyor. Dedim ne oluyor? Dedim aha Yusuf Eren dedim koltuktan düştü herhalde. Dedim kafa üstü çakıldı koltuktan yere. Dedim bir geldim kahkaha atıyor adam. Ulan koltuktan düştün niye kahkaha atıyorsun? Sonra dedi ki yok dedi koltuktan düşmedim dedi. E nereden düştün o zaman, bir yerden düşmüş olman lazım dedim. Yok dedi düşmedim dedi. Düşmüşsündür düşmemişsindir. Düşmüşsündür düşmemişsindir derken öğrendik ki pembe panter çıkmış. <laughs>
Bunlara bakalım.
Ama işte öyle yani.
O zaman bir de şunu deneyelim. Belki bunu parlağa çıkar.
Hadi bir de onu dene bakalım. Çıkar mı? Sanmıyorum.
Ama şimdi yılbaşı hayvanı olduğu için belki daha çok çıkma ihtimali var.
Şimdi bu kaçıncı deneme? 2800'de falan geldik herhalde.
Evet, gelmişizdir.
2800. deneme ve hala bir şey yok.
Ama bu yılbaşı peti olduğu için bu çıkabilir.
Diyorsun.
Ha, evet.
Hep çıkabilir diyorsun. Hep böyle.
Rengi iyi çıkabilir yani.
Dur bakalım. Aha çıktı işte.
Aa, parlak.
Çıktı işte. Geyik çıksın istemiyor muyduk zaten? Geyik çıktı.
<laughs>
Ben bir şey mi kaçırdım ya?
Zaten onun adı Rengeyi.
Ben bir şey mi kaçırdım? Geyik çıksın, çıkabilir dedi. Geyik çıkabilir demedi mi? Dedi.
Ama çıkabilir de daha önce gelmedi. Ben yılbaşı peti olduğu için ihtimal daha yüksek dedim.
He, ben lafı yarısından dinleyince tabii doğal olarak tabii anlamadım.
Hadi son bir kere de deneyelim.
Hadi son deneyişimiz. Sonra Yusuf Eren hesabına girebilecek mi? Az sonra.
<laughs> Hesapta böyle giriş yaparız. Bir bakarız. Şey alırız.
Hesaba girebilecek mi?
Şimdi bence sabahtan beri tamam, bu sefer rengeyi tekrar.
Bir de ben basabilir miyim? Tamam. Son basmayı bana bırak. Son dokunuşları ben yapacağım bu sefer.
Tamam. Sen direkt hayvanın hepsini büyüt.
Hepsini büyüteyim mi?
Hı.
Büyüteyim, tamam. Hadi bakayım. Nasıl büyüteceğiz?
Hepsini. Bakalım.
Gel ekrana.
Babam şanslı çıkar inşallah. Amin.
Hadi bakalım. Neye basıyoruz?
15 elmas.
Buna mı basıyoruz?
He.
Bastım.
Bir kere daha bas. Geliştir de.
Geliştir dedim.
Bir daha bas.
Bastım.
Bir daha bas.
Basıyorum, emin misin?
Bas.
Bastım.
Evet de.
Dedim.
15 elmasa bas.
15'e bastım tekrar.
Bas.
Geliştir dedim.
Bas.
Basıyorum.
Bas.
Bastım. Aha, geyik çıktı.
<laughs>
Geyik çıktı işte, tamam ya, bitti ya. Tamam işte, geyik çıktı. Geyiği aldık, bitti abi. Geyik iyidir. Yılbaşında uğur getirir bize. Evet.
Son denememizi yaptık ve bulamadık.
Son denememizi yaptığımıza göre evet, işte o an geldi.
Hesabı bulabilecek miyim?
Yusuf Eren hesabına girebilecek mi?
Hadi deneyelim.
Hadi dene bakalım, girebilecek misin? Acaba girebilecek mi?
Yazayım değil mi?
Yaz.
Hemen yazıyorum.
Evet. Evet.
Ya baba yazıyorum ama.
Ha, daha yazıyor.
Ekle.
Dur, pardon. Bu arada arkadaşlar benim mail adresim.
Neden söylüyorsun?
Bana ulaşmak isteyenler oradan ulaşabilirler ki yanlış yazdı.
Aa. <laughs>
gmail.com nokta nokta.
Ha evet.
Yok arkadaş. Aa, hepsini sildi bir de. Bir de hepsini sildi.
Ya baba öyle olmuyordu ki hepsi seçil. Aa, bu ne yaptın? <laughs> Hemen yazıyorum. Girebilecek miyim? <laughs> Yazdım.
Bak burada et var bak.
Ya ha orada varmış.
Et. Evet.
G
Tam bak burada çıktı, bas buna.
mail.com.
Heh. Şimdi.
Tamam.
Evet, hadi bakalım şifreyi girebilecek mi? Hadi.
Bir saniye. <laughs>
Yusuf Eren hesabını açamıyor. Şok şok şok.
Tamam.
Hesabı silindi.
Deneyeyim.
Şok şok şok. Tarant.
Aa. Sanki.
Tabi yine iş bana düştü arkadaşlar. Ah şu kolum böyle niye dönmüş bu? Yine iş bana düştü arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burayı atlayacağım. Şifreye gireceğim, sonra görüşeceğiz.
A few moments later.
Heh. Of, ödüm koptu.
Yusuf Eren'in ödü koptu. Ben de yanlış girdim de bir kere. Hey. Evet.
Doğru hesap mı? Bir saniye bakayım.
Bir bak bakayım hesabın doğru mu?
Adım ne? <laughs> Giriyorum.
Aa, niye aklıma gelmedi ya? Kendi hesabımı açsaydım keşke, al senin hesabın bu diye onun hesabına da çökseydim. Nasıl fikir ama çok iyiydi değil mi?
Anlardım ki.
Olsun, bir şey olmazdı. Ben de bilmiyorum, hatırlamıyorum senin şifreni derdim.
Kaç yıllık PK XD oyuncusuyum ben?
Hatırlamıyorum derdim. Neyse sen onu hesapla, ben videoyu bitiriyorum.
2024, 2023, 2022, 2021, 2019.
Arkadaşlar 3800 kere denedik.
5 yıllık. 5 yıllık.
3800 kere denedik ama tamam 5 yıllık.
5 5.
Ve Yusuf Eren parlak pet çıkartamadı.
Size mesela bir tane parlak pet göstereyim. Ne aradığımızı anlamış olursunuz.
Hadi göster bakayım.
Nerede? Heh, burada. Bakın size orada kuş vardı ya bir tane. Çıktı dediğim hayvan.
Bu şimdi parlak mı?
He, evet.
Neresi parlak be?
Uf, gerçeği.
Bizim çıkarttıklarımız daha parlaktı. Kenarlarından ışık yıldız mıldız saçıyordu. Bunda hiçbir şey saçmıyor.
Bak. Gerçeği bu. Ya parlak denmesinin nedeni öyle bir şey değil.
Ne ya?
Rengi değişiyor, bir de üstteki işaret.
Anladım.
İşarete parlaklık işareti diyorlar.
Tamam arkadaşlar. Sonuç olarak biz bugün, yani ben değil Yusuf Eren, kendimi katmıyorum içine hiç.
Yo.
Yusuf Eren bugün parlak pet çıkartamadı ama keyifli bir videoydu bence.
Yo.
Beğeninizi alırız. Videoyu beğendiysek beğen butonuna basıyoruz. Kanala abone olmayı unutmuyoruz ve bir sonraki videoda görüşüyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Kalın.